2022-2023 Adli Yılı Açılışı 2. Sohbet serimize dünden devam diyoruz. Yazı başlığımız yerini koruyor. Her ne kadar adli yıla dair bir ifade içerse de özünde mana itibariyle çok ama çok derin anlatımları içeriyor. Ne hazin bir tablodur ki devletin kurumları içerisinde çöreklenmiş rant odaklı anlayışlar devletle milleti kendi çıkarları doğrultusunda birbirine kırdırıyorlar. Gerek ülke sathında gerekse de coğrafyamızda, özellikle kadim şehir Diyarbakır'ımızda baskıcı feodal yapı siyasetin himayesinde dün olduğu gibi bugün de palazlanmaktadır. Özellikle de iktidar partilerinin çatısı altında envai türlü değişik senaryolar üreterek kendilerine biçtikleri rollerle vesayet oluşturmaktadırlar. Devletle millet arasında birer fitne mekanizması olarak işlem gören bu yapılar bukalemun gibi renkten renge giriyorlar. Her türlü yasa dışı faaliyetin içerisinde oldukları gibi birer suç örgütü olarak milletin arazilerine el koyuyorlar. Hatta devletten satın alınan gayrimenkulleri burası bizim himayemizde, satın alamazsınız deyip terör estirmektedirler. Ve ne yazık ki devletin birçok kurumu gibi belediyeler de sus pus kesilip sükût kalışlarıyla onları himaye edercesine üç maymun oynuyorlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. İşte bu hali rezalet devletin kutsiyetine, kişiliğine, izzet ve vakarına gölge düşürdüğü gibi toplum nezdinde de güven kaybına neden olmaktadır. Bunun sebebi mucibesi de her dönemde gelen giden iktidarlar tarafından himaye edilmeleri, onların gölgesinde kendilerine yer bulmalarıdır. Feodal yapının artıkları olan bu kesim hiçbir şekilde iktidarla uzaktan yakından alakası olmadığı halde itibar görmektedir. Ki bunlar kah dağdaki terör örgütleriyle iç içe, kah tarikat ve şeyhlik silsilesindeler, kah iş çevrelerindeki STK'larla iç içe varlıklarını idame ediyorlar. Hasılı kelam çok kirli, sinsi ve şeytani şekilde rol oynanıyor. Bu kirli oyunlar karşılığında da büyük meblağlar harcayarak tüm bekledikleri hedeflerine ulaşmaktadırlar. Özellikle Türk adaletinin gölgesinde rahatlıkla yetkili ve etkili insanlara ulaşarak kanunları, yasaları, hukuku rant odaklı ilişkiler ağıyla çiğnetmektedirler. Bu hususta ne yazık ki çok mahirdirler. Sevgili izleyiciler, satır arası geniş bu ifadelerimiz kapalı zarf değil, kapalı kutunun tarifi de değil. Açık ve net olarak bunları söylüyoruz. Elimizde belgeler, deliller ve tespitlerimiz var. Dün olduğu gibi bugün de bu yapılarla mücadele ediyoruz. Zerre miskal taviz vermeden, pervasızca, dik durarak aynı mücadelemize devam ediyoruz. Ta ki böylesine edepsizleri, hainleri, hırsızları, vurguncuları, arsa mafyalarını deşifre edip hem devlet nezdinde hem de kamuoyu nezdinde mahkum olsunlar. Bazı adli mercilerdeki bazı görevliler, ki bu savcısı mı olur, hakimi mi olur veya baro mensubu bazı avukatlar mı olur, her neyse kirli rüşvet saikasıyla bazı iş ve işlemlerin yapıldığını haber alıyoruz.
Özellikle son dönemlerde. Nitekim bundan birkaç ay evvel Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Mustafa Çelenk Beyefendi'nin çok büyük gayret ve çabası sayesinde 6. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'nın kesinleşmiş bir cezanın sahibini 7,5 milyon lira karşılığında tahliye etmeye çalışması skandalı gün yüzüne çıkmıştı. Mahkeme heyeti lağvedilmiş, başkansa görevden el çektirilerek HSK tarafından hakkında inceleme başlatılmıştı. Ki bu olay söylediklerimizin en büyük kanıtlayıcı delilidir. Tabi salt bu olay değil, çok şeyler var biliyoruz. Çünkü vakıf olduğumuz hadiseler karşısında Adalet Bakanlığı bünyesindeki Diyarbakır Adliyesi'nde neler oluyor demekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Bir hadiseden örnek vermek istiyorum. Hukukçularımızın takip ettikleri bir dava. Zanlı kasten öldürmeye teşebbüs suçu işlemiş biri. Bir seneden beri cezaevinde yatmakta. Ki işlediği suç ve arka perdesinde organizeli suç şebekesinin bir elemanı. Arsa mafyasının bir ferdi, vatandaşın arazisine göz koyup hükümranlıkta bulunmuş. Yetmemiş, mağdur ve mazlum vatandaşa karşı organizeli şekilde suikast düzenleyerek öldürmeye teşebbüs etmiş. Ve bu azılı suçlu bir yıldan beri cezaevinde tutuklu ki defalarca sulh ceza mahkemeleri tarafından tahliye talepleri reddedilen biri. Dikkat edin, Ağustos ayının 11'inde yine aynı şüphelinin avukatları tarafından tahliye talepleri mahkemeye iletiliyor. Mahkeme talebi reddediyor, tutukluluğa devam kararı veriyor. Mahkemenin reddine itiraz eden şüphelinin avukatları buradan da red yediler. Her nedense hukukun neresine sığdırıldığı malumumuz olmamakla beraber ki hukukçuların ifadelerine göre tamamıyla safsatadır, yeri de yoktur ama yapılmıştır. Red verilen karardan 4 gün sonra yani 15 Ağustos günü savcı tarafından tahliye talebi yazılıyor. 4. Sulh Ceza Mahkemesi de o talebi kabul ediyor. Kastı katil olarak o cinayete teşebbüs eden sanığı serbest bırakıyor. Sormazlar mı? Sayın Bakan, 2022-2023 adli yılı açılışında vermiş olduğunuz beyanatların yanında bu söylediklerimize karşı yeni beyanlarınız ne olabilir? Biz burada şimdilik görülen lüzum üzerine dosya numarasını yazmıyoruz. Kısmi olarak mevzuyu aktarıyoruz. Ama çok kısa bir süreç içerisinde her yönüyle hukuk skandalı olarak değerlendirdiğimiz mevzu eksenindeki iş ve işlemleri çarşaf çarşaf deşifre edeceğiz. Ki şimdiden bildirmiş olalım. Evet, Sayın Bakan Bekir Bozdağ diyor ki, Türk yargısı milyonlarca dosyayı karara bağlarken, kamuoyunda tartışılan, tartışılması da adil yapılmayan, sadece siyasi taraftarlığa göre değerlendirilen, taraftarlığa uygunsa karar doğru değilse eğri notuyla notlandırılan değerlendirmeler üzerinden Türk yargısını eleştirmek, Türk yargısına saldırmak büyük bir haksızlıktır.
Dünkü yazımda da belirttiğimiz gibi Sayın Bakan'ın bu açıklamaları yanlılıktır, tarafgirliktir ve mesleki bir taassuptan ibarettir ve aynı zamanda siyasidir diye düşünüyoruz. Sayın Bakan devamla şöyle demişti: Gece gündüz çalışan hakimlerimize ve savcılarımıza saygısızlıktır. Bu saygısızlığı ve bu haksızlığı reddettiğimizi bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Türk yargısı bağımsız ve tarafsızdır ve görevini anayasa, kanunlar, hukuk ve bunlara bağlı vicdani kanaatle yerine getirirler. Hakimlerimizin, savcılarımızın yargı görevi yaparken verdikleri kararlarla ilgili denetim mekanizmaları da bizim sistemimizde açıktır. Sayın Bakanımızın meslek taassubunu savunmasına rağmen bu arada hakimlerimizin tümünü kastetmiyorum. Çok şerefli hakim ve savcılarımızın varlığı söz konusudur. Onlar da olmazsa zaten adalet diye bir şey mümkün değildir. Ama Sayın Bakan, bu bölgede Diyarbakır'ımızda PKK militanlarının davalarını üstlenen ve Diyarbakır Barosu'na bağlı nice avukatlar vardı. Bunların başını çeken de dönemin baro başkanı Sezgin Tanrıkulu'ydu. Bizatihi zaman zaman biz PKK'nın mezalimiyle karşılaşıp açtığımız davaları savunacak avukat bulamıyorduk. O baroya mensup hiçbir avukat PKK'ya karşı dava almıyordu. Büyük çapta PKK'nın davasını üstlenen avukatların büyük meblağ kazandığı paralar ayyuka çıkmıştı. Ama herhangi bir mağdur vatandaş savunma avukatı bulamıyordu. Ve Adalet Bakanlığı olup bitenleri görmüyordu. Zincirleme olarak o günden günümüze dek bu memlekette hala da adalet mekanizmasında çalışan, yakından bildiğimiz bazı hakim ve savcıların kimlerle iç içe çalıştıklarını da biliyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Zat haliniz kimi kime karşı savunmaya çalışıyorsunuz onu bilemiyoruz. Yalnız tek kelimeyle bu bölgede yargının ve adaletin varlığına rağmen bazı kirli, zorba hıyanet şebekeleri adliyenin bazı mekanizmalarıyla iç içe olduğu da gözden kaçmamaktadır. Elimizde öylesine doneler var ki bazı savcıların hazırladıkları iddianameler olsun. Öylesine çelişkili, öylesine dağınık ve öylesine düşük cümlelerle hazırlanan iddianameler ki akıl tutulması yaşıyor insan. Ve o iddianameler ne yazık ki bazı mahkemeler tarafından kabul ediliyor. İddianamenin üst bölümünde şu kişi sanıktır, şu suçu işlemiş, sanık olarak dava açılmasını istiyor. Yazının son bölümünde dipnotta şu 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 adamlar söylediklerimizin dışındadır diyerek kurtarmaya çalışıyor. Onlar da elimizde var. Ama bize göre adaletin, adliyenin, devletin, devlet adamlarının yegane kurtarıcısı istikamettir, dürüstlüktür, haram yememektir. Rüşvete, yolsuzluğa geçit vermemek gerekiyor. En derin saygı ve sevgilerimle.